Ne yapıyoruz anne?
Bugün babanla birlikte bowling oynayacaksın. Göster bakalım bowling arkadaşlarına.
Bakayım.
Göster.
Bowling, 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 bowling.
Ayliz hadi. Ee, nasıl çıkacak o top oradan Ayliz?
Bak.
Şimdi aileciğim bunları diziyor muyuz? İlk önce dizmemiz gerekiyor değil mi?
Bak baba nasıl top oluyor?
Nasıl çıkıyor? Uuu, aşağı bastırdı ve toplar çıktı arkadaşlar.
Ya.
Şimdi Ayliz'le bowling oynayacağız.
Kaç kaç olacak? Nasıl olacak onu bir anlatın.
Şimdi her e, bir tane düşünce her bir, bir puan olsun.
Dört, hani dörtte mi bitiyor, beşte mi bitiyor? Bir kere Ümit şey mi oluyordu? Bir düşüren bir daha mı atıyordu?
Yok yok. E, evet öyle olacak.
Öyle bir şey var mıydı bowling'de?
Evet evet.
Hatırlamıyorum. Tamam.
Hayır. Her düşürdüğüm bir puan tamam mı aşkım? E, toplamda 6 puan var burada. O zaman 30 olan kazanır.
Tamam ben şöyle karşıya geçeyim.
Annesi 30 olan kazanır.
Hadi bakalım Ayliz. Hadi at bakalım.
Pikachu sen orada kal. Ah, şimdi 30 olan kazanır. Her devrilen duba bir puan. Değil mi Ayliz?
Evet.
Ama bunun cezası veya şeyi ne olacak?
Ceza yok ki bowling'de.
Hmm.
Kazanan oluyor sadece.
Kazanan ne olacak?
Hiçbir şey.
O zaman kazanana dondurma.
Yine mi?
Evet. Tamam mı?
Benim tanımam bitti.
Tamam alırız.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Bir.
Şu, şu koltuk.
Tamam hadi sen başla o zaman. Bir, iki, üç. Bir puan aldı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördü, gördüler.
Ayliz bir puan aldı.
Çektim. Çok güzel. Ama düşeni koymaman gerekiyor Ümit.
Aa düşürdü Ayliz bir daha vuracak.
Tabii canım o gitti.
Ayliz bir daha atacaksın.
Gitti o.
Düşürdün ya bir tane aşkım. Hadi bir, iki, üç. Atamadı. Sıra bende.
Dan dan dan.
Sıra bende. Aşkım her düşen duba bir puan ya. Ben diziyorum burayı.
Evet.
Ayliz'in bir puanı var şu an. Anladın mı?
He, onda o kadar.
30'da biter. 30 çok ya 20'de biter.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam mı Ayliz? Ayliz ne yapıyorsun?
Ne yaptın? At mı? He.
Ayliz atıyorum. Ayliz hani Ayliz kaçıncı atışını yapıyor?
Bakalım Ayliz. İkinci.
Hadi at bakalım.
Hadi.
Hızlı at biraz.
At bakalım.
Of arkadaşlar bir tane.
Hadi bakalım babamızda şimdi sıra. Ay babamız bize... Uuu, babamız.
Al Ayliz ilk topunu.
At bakalım Ayliz.
Dubalara. Hop, olmadı.
Uuu, çok hızlı attı.
Bir tane devirdi.
İki defa oturmak istedi arkadaşlar. Otur bakayım.
Bir tane devirdin. Hadi bakalım.
Uuu, Bir daha.
Bir.
Uuu, bir daha.
Uuu, üç tane oldu.
Yakından. Hadi bakalım.
Üç atış hakkı var.
Bak o tarafa doğru yaklaşıyor. Woo! Alkış.
Hadi bunu da vur bakalım.
Bir tane kaldı. Woo!
Oley!
Ayliz kazandı.
Şimdi ben vuracağım. Ben ben uzaktan vuracağım.
Tebrikler.
Ayrı yakından.
Baban da bu taraftan.
Evet.
Herkesin tercihi farklı.
Şimdi şimdi 3 atışa beni
Öyle yapamıyor muyum birazcık?
Ha.
3 atış hakkımız var.
Evet.
Ayliz 3 atış hakkında da 3 tane hepsini devirdik. O kazandı şu an.
Evet. Evet.
Şimdi bir daha
Evet,
Şimdi sıra bende.
yapacağım.
şimdi babanda sıra.
Sonra bir daha.
Ay şimdi ben 3 tane atışta devirebilecek miyim?
Bakalım.
Deviremezsem hepsini sen kazandın.
Baba büyük olduğu için uzaktan atacak. Sen daha küçük olduğun için sen yakından attın.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
3 3 atış hakkında da sen hepsini devirdin. Şimdi sıra bende.
Şimdi babamızda sıra.
Aferin baba.
Aferin sana ya.
Aferin sana. Evet arkadaşlar atıyorum.
Hadi bakalım.
O zaman ben sana bak süre
Uuu, bir tane kaldı.
Huu, bir tane kaldı.
Birinci atışta dört tane devirdim.
Aa, odaklanınca demek ki.
Şimdi bakalım Ayliz. Bir, iki, üç.
Üç.
Ay,
Zaten zaten
Kaybettim.
ver topu.
o bir tane atmak çok zor.
Bir tane daha hakkım var. Son
Ayliz ver
Ben
hakkım daha var.
anneciğim.
alacağım.
Bir tane daha ver.
Ben alacağım.
Topu verir misin?
Ama
Sen aldın.
Topu verir misin?
Sen aldın.
ama baba baban orada ya alamaz.
Topu verir misin?
Hadi ver.
Hadi.
Hadi anneciğim.
Topu ver.
Aa.
Hadi bakalım.
Üç atış hakkı var. Bak bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Başla.
Bir tane, iki tane devirdim. Evet, iki tane devirdim. Şimdi sıra iki tane de.
Aferin benim kızıma.
Bir, iki.
Şu çok olan yere devir Ayliz. Baba o tarafa doğru kayıyor.
Bak bak fazla gelme bu tarafa. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir daha.
Evet son hakkın ama.
Bir daha mı atacak? Atamadı ki.
Evet atamaz ki ben kazandım. Atamadı ya.
Bir daha.
Ha bitti ama.
Olmaz.
Tamam hadi bir tane daha.
Olmaz.
Biz bu sinirli
Yoksa söylerim.
Allah Allah.
<laughs> yoksa sinirlenirim diyor arkadaşlar. Kaybetmeyi hiç sevmiyor arkadaşlar Ayliz.
Tamam sıra bende. Niye? Bunları da devirecek.
Ay. Ayliz'le böyle oyunlar çok zor oynanıyor. Çünkü Ayliz hep kazanmak istiyor.
Bakalım Ayliz ne yapacak?
Aç bakalım.
Oley. Şimdi sıra bende mi? Biz bunları Ayliz o zaman.
Babamız hadi sen bir kere devirirsin. Sana güveniyoruz. Oo nasıl esiyor?
Babam çok esiyor. Bak.
Ne?
Çok
Ha,
Evet
esiyor.
evet çok esiyor.
arkadaşlar ben
Hadi.
Baba üşüyor.
Ayliz.
Baba.
Ayliz.
Babamız yoruldu.
Hepsini devirirsen ben kazanıyorum. 1, 2, 3.
Babamız yaşlandı. Huu, Ne yaptın baba? Ne yaptın?
Bir tane.
Ayliz. <laughs> Ayliz baban ne yaptı öyle? Oo! O neydi öyle ya? Huu! Şampiyon. Şampiyon. Hiç kaybetmeyi sevmiyor. Hadi.
Evet. Al hadi.
Hadi bay bay. Ay aa Pikachu'yu da alıyor. Seni gidi. Hadi.
Evet, abone olmayı, tintine basmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı
unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Ay dikkatli düştü ya. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bize destek olmayı unutmayın.
Bize ne var Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.